Sosyal medyada etsiz çiğ köftenin kısır mı yoksa çiğ köfte mi olduğu tartışmaları sürerken Osmanlı dönemine ait bir kitapta dibabe adı verilen etsiz bir çiğ köfte tarifine rastlandı. Bu tarifte bulgur, soğan ve baharatların yanı sıra ceviz var ancak içinde et yok.
Çiğ köfte Türkiye'de zevkle tüketilen ve aidiyeti konusunda Şanlıurfalılar ve Adıyamanlılar yıllardır anlaşamazken bu kez etsiz olanına kısır denir iddiasıyla gündeme geldi. Yapımı dört bin yıl öncesi Komagene uygarlığına kadar dayandırılan Anadolu'nun vazgeçemediği lezzet, Osmanlıca Etsiz Yağsız Tecrübeli Yemekler kitabında Dilbabe ve Dilbaba başlığıyla yer buluyor.
Evet diye burada şey.
Osmanlı yemekleri araştırmacısı Şef Recep İncecik, uzun süre yoğrularak hazırlanan geleneksel lezzetin etsiz tarifini gün yüzüne çıkardı.
Son zamanlarda bir polemik var. Ee, şu anda piyasada satılan çiğ köfte değil, e, bu kısır. Şimdi kısırla çiğ köfte bambaşka şeylerdir. Ee, etsiz olması e, onun e, çiğ köfte e, kısır olduğu manasına gelmez. Ee, şimdi bizim et e, araştırmamızda etsiz yağsız tecrübeli yemekler diye bir yemek kitabı var. Mütareke yıllarında çıkmış. Orada birebir e, çiğ köfte tarifi var. Bu tarifte e, et kullanılmıyor. E, et bu çiğ bulgurdan yapılıyor. Zaten tarifinde de e, çiğ bulgurdan yapılan e, köftedir diyor. Buradan da anlıyoruz ki, yani belgelerden de anlıyoruz ki et olmadığı zaman o kısır olmaz. O yine çiğ köftedir. Ama e, baharatı bulgura yedirmek lazım.
İncecik, etli çiğ köftenin evlerde yapımının sürdüğüne değinerek Osmanlı Türkçesiyle yazılmış yemek kitabındaki Dibabe adlı çiğ köftenin birebir tarifini şöyle anlattı.
Burada e, bulgur e, incesi varsa incesi, yoksa savrularak e, elenerek incesi al, alınıyor. Taşları falan ele, elenerek ayır, ayırt ediliyor. Sonra bir saat kadar suyun içinde bekletiliyor. Sonra baharatlarla, baharatta ne var? Ee, kırmızı biber var, karabiber var, bahar deniyor orada tarifte, orijinal tarifte. Yani o yeni bahar, yeni baharla güzelce bulgura yedi, iyice yoğruluyor. Yani yetmiyorsa diyor biraz daha yoğurun. E, sert hamur kıvamına gelmesi lazım.
E, o, daha sonra da e, çentilmiş e, soğan biz rendeleyebiliriz. Onu ince fare dişi diyoruz. Onunla küçük küçük doğrayıp e, so, çiğ köfte bulgurun içine sonradan ilave edebiliriz. Ve en sonda maydanoz, orijinal tarifte de var. Maydanozlu bir şekilde e, servis edebiliriz. Şimdi marulla e, servis ediliyor e, ve e, lavaşa sarılıp öğün olarak, olarak da e, yapılıyor. Yani bunun kısırla karıştırılması e, gerçekten e, hem kısıra hakaret hem çiğ köfteye hakaret.